Sizlerle beraber site arkadaşlarımla Brawl Stars oynuyoruz. Minnoş olan benim en sevdiğim arkadaşım. Efe olan da en sevdiğim arkadaşım. Hepsi en sevdiğim arkadaşım arkadaşlar. Onlarla kupa kasıyoruz şu anda. Değil mi Yiğit? Oğlum hepinizi seviyorum dedim ya. Arkadaşlar videonun sonunda hepinizin hepsinin kodunu göstereceğim. Arkadaş olursunuz bizle. Değil mi Yiğit? Neyse biz şunu dövelim. Ali Kemal YTB olan benim en sevdiğim arkadaşım arkadaşlar. Evet, hem arkadaşımsın hem kardeşim. Arkadaşlar bölüm sonu Rico şeytan değil arkadaşlar. Şeytan olsaydı şeytan Rico olurdu. Turu kazanmamız gerek. Bakın hepsi benim arkadaşım. Şu anda kimse hiçbir oğlum kaç kaç. Kaç Yiğit. Yiğit Pro. Arkadaşlar şeytan. Tamam. Oğlum hayır. İyi ki atlamamış. Oğlum neden atlıyorum lan ben? Oğlum bana bak.
Ben maçımı kaybediyorum ya. Neden hep benim kapı?
Hadi Yiğit. Gene mi kapat? Oğlum Snapchat'i yanına koy. Arkadaşlar şu anda arkadaş. Yiğit Bro. Hayır. Abi.
Minnoş. Yiğit. Yiğit. Kanka. Yiğit.
Berabere
Evet. Yiğit kanka, senin kodunu göstereyim mi? Evet. Senin göstereyim zaten. Arkadaşlar, şöyle bu Özkan'ın profili, abisinin eski hesabı olduğu için Yiğit Pro yazıyor. Neyse, böyle bu kodu böyle girin. Ondan sonra arkadaş eklersiniz. Benimki de bu. Bu benim sıfır hesabım arkadaşlar. Sıfır hesabımı girebilirsiniz.
Özkan bir Yiğit'e versene, bir şey söyleyeceğim.
Oğlum seni diyor Yiğit.
Yiğit. E, Apple Watch almış Ali.
Oğlum Melek Max'ini göstersene.
Oğlum ben göstermeyeceğim.
Arkadaşlar, bu da Ali Efe'nin kodu. Bunu girin. Sonra da arkadaş olursunuz bizde. Şunu da girin hatta, Tart Ali Kemal YTB'yi de girin. Unutmayın arkadaşlar. Ve beni de girin. Son. Kemal Melek Max al.
Bu hesap yok zaten.
He. Tamam.
Allah. Hava atmamı istiyorsun.
Ya tamam. Ay, hadi hazır verin artık. Arkadaşlar, ben bilerek şeytan seçmedim. Beni şeytan yaptı.
Ya hadi hazır ol.
Abi benim Brawl Pass kostümüm yok. Oğlum ben hiç Brawl Pass almadım.
Ya oğlum bu kostümden bak. Elma yardımı Brawl Pass kostümü değil mi?
Oğlum elma yardımı yok ki. Ben de. Bir saniye bakayım. Ben şunu alayım, ben bununla daha güçlüyüm. Abi benim yok, bu hesabı yeni kurduğum için yok. Baktım.
Yok kanka. Telefonumda var sadece.
Bir saniye telefonumu alayım. Kanka hazır olun. Oğlum o bro he tamam.
Oğlum kim savaşıyor gene ya? Aykemal Özkan'da gene Brawl Pass var onlarda. Ya oha, şaka mı? Git. Ben de savaş. Evet. Ben de gidiyorum. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bay bay.